Maşa ve Koca Ayı'nın sürprizlerle dolu evine hoş geldiniz. Bakalım bizi burada ne sürprizler bekliyor. Oho!
Ой, страшно. Ой, страшно, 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 страшно.
Oho! Страшно, korktunuz mu biraz?
Страшно, страшно.
Yok, burada korkulmaz. Burada her şey çok güzel. Maşa Koca Ayı'nın sürprizlerle dolu evi burası. Oo, merhaba Maşa. Merhaba Koca Ayı. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir yer.
А, это снег, да. Маша там, Маша.
Ha, Maşa buradaymış. Ben de diyorum Maşa nerede?
Это Миша. Нашел красивого, да? Миша косолапый.
Koca ayı nerede acaba? Aha, Koca ayı burada saklanmış.
Ой, куда же мы пришли?
Oo. Her köşesi sürprizlerle dolu the Land of Legends. Dünyanın en inanılmaz, en güzel, en kaliteli ve görsel şölenleriyle dolu tema parkı. Oho!
Evet. Sende de mi maşa var? Aferin benim çocuklarıma. Çok sevmişler burayı. Fettah amcaları iyi ki yapmış burayı. Yoksa nereye gidecektik biz? Oo, Maşa burada balık tutuyor. Merhaba kurbağa.
Ой, как Маша варенье делает.
Oho, merhaba koca ayı. Aa, Maşa'ya bakın, gene yaramazlık yapıp kavanozların içine girmiş. Ay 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 ay. Maşa'ya bak, Maşa'ya.
Ай-яй-яй, были-были упали.
Evet.
А что там были-были? Яблоки, груши, да? Ай-яй-яй, все Маша перевернула.
Ay ay ay.
Ай-яй-яй.
Hep yaramazlık olmuş burada.
Ага, были-были.
Bule bule mi var?
Вот были-были кушай.
Oho.
Чечек. Это вещи.
Oh, Kirpi burada elma almış. Hayatınızda unutulmaz anılar biriktirmek istiyorsanız sizler de burayı ziyaret edebilirsiniz. Hem çocuklarla beraber siz de çocukluğunuzu yaşıyorsunuz. Hayatın stresinden